İki gariban adam. Onlar geri döndü. Bu sefer çok daha gergin, bu sefer çok daha öfkeli. Ah! Seni pislik! Sersem yapma. Hayır, hayır, hayır. Ah geber. Gel buraya seni aşağılık serseri. Ah! İşledikleri suçtan ötürü yaşamakta oldukları şehri terk etmek zorunda kaldılar. Gerçekten seni mahvedeceğim. Fakat bu sefer daha büyük suçlar kaçınılmaz oldu. Bu adamların mermisi ne zaman bitecek? İstemsizce girdikleri bu macerada para kazanmak hiç de zor olmadı.
Para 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 para, delleniyorum oğlum. Gerçekten çok hızlı. Hey Foro. Bu kadın tam bir sürtük, bizim sonumuzu hazırladı. Benle gerçekten yarışmak istediğine emin misin Volkan? Hiç daha önce Los Santos'u bu kadar yüksekten görmemiştim.
Artık tek bir amaçları vardı. Los Santos'un kralı olmak. Tabi kazanmış oldukları parayı harcamaları gerekiyordu. Biz de harcadık. Ben Foreli Foro, Foro Games'ten. Eğer bu seriyi hala izlemediysen bizden değilsin. Gel ve bu şehirde ne yapmamız gerektiğine sen karar ver. Foro Games, bu oyunu seveceğim. Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Foreli Foro, yanımda Volkan Conkur. Değerli dostlar, biliyorsunuz geçen sene bu zamanlar, hatta Şubat ayında bir serimiz vardı. İki Gariban Adam serisi. Ve arkadaşlar şükür kavuşturana dedik. Volkan'la birlikte İki Gariban Adam serisine ikinci sezonun arkadaşlar daha aksiyonlu, daha maceralı bir şekilde inşallah başlamış bulunmaktayız. Hemen ben Volkan'dan başlamak istiyorum. Volkan merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın dostum?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Görmeyeli <laughs> bayağıdır bir haylazlık yapmıyorduk. Tamam, ödeştik kanki. Tamam kanki. Arkadaşlar peki Volkan bir dakika.
Evet.
İki Gariban Adam serisinin geçen sezon bıraktığımız, geçen sezonki yani. Ne düşünüyorsun hacım?
İyiydi ya geçen seneki.
Güzel değil mi? Eğlenceliydi.
Evet.
Değerli dostlar, inşallah bu sefer çok daha eğlenceli bir seri olacağını ümit ediyoruz bizler. Umarım sizler de beğenirsiniz. Daha şimdiden o zaman videodan altına like isteyelim mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz videonun başındayken.
İsteyelim.
Like'lara bir gömülün bakalım. Bir bakalım biz de bu serinin ne kadar iyi olduğuna sizlerin karar verdiğini görelim yani. Şimdi değerli dostlar, olayımız şu aslında. Biz en son Volkan'la birlikte biliyorsunuz trilyonluk olmuştuk. Böyle bayağı bir para yapmıştık. Sensin o. <laughs> Neyse. Bayağı bir para yapmıştık arkadaşlar ve sonunda da ne oldu? Görmeyeli Volkan duyduğuma göre iflas etmiştin dostum.
Ya kız. Aa, Aleyna Tilki geçiyor arkanda. Aha.
Bakayım. Aa, Aleyna Tilki geçiyor. <laughs> Aynen, hadi peşinden koşalım.
<laughs>
Neyse arkadaşlar bak bak gölge geliyor ha. Volkan arkadaşlar tüm olan varlığını kumarda kaybetmiş. Ben de bilmediğim bir sektöre girdim, ticarette kaybettim. Şu an varımız yoğumuz bir tempramız var. 3-5 kuruş biraz köşede biriktirdiğimiz paramız var arkadaşlar. Ve İki Gariban serisi başlıyor değerli dostlar. Volkan!
Evet.
Oğlum nereye kadar bu fakir modları lan? Bin gidiyoruz.
Tamam. Kim bu da diyor bir de.
Arkadaşlar bizim şu an bu seride birkaç görev aldığımız insanlar olacak değil mi Volkan?
Evet.
Bunlardan birisi değerli kardeşlerim Mahmut Ağa diye bir çiftçi. Şimdi biliyorsunuz bu Los Santos'ta işsiz güçsüz böyle tabiri caizse garibanın tekiyiz yani. Tam anlamıyla iki garibanız değil mi şu an Volkan?
Evet.
Ve arkadaşlar bizim işe ihtiyacımız var.
Öyleyiz.
Volkan sürekli isyan ediyor. Diyor ki Ali abi diyor. Para yok mu diyor. Araba satak diyor. Bir şeyler yapak diyor. Biraz para biriktirek falan diyor. Vallahi işte biz de para pul olmayınca bilmiyorum ne yapacağız ama bir Mahmut Ağa'nın yanına gidelim arkadaşlar. Olmadı ondan sonra Hayri abinin yanına gideceğiz. Şu an şoförümüz Volkan görüyorsunuz.
Ha.
Ve şu an gerçek hayatımızda ayın 26'sı mı oldu bugün? 25'i arkadaşlar. Yılbaşına çok az kaldı. O yüzden de oyunumuzda görmüş olduğunuz grafikte de kış modu var. Bunun sebebi bu. Yani ilerleyen videoda bu kış modu kalkabilir. Onu da şimdiden söyleyelim. Neyse Volkan. Yavrum.
Gidiyoruz bakayım.
Gidiyor mu? Ne güzel araba sürüyorsun kız. Bak dedim gaza geldi arkadaşlar. Tempra kaç model ya?
2000.
2000 model. Hadi lan 93 model bizi mi kekliyorsun, ne yapıyorsun?
Baba. Bana fren tutmuyor.
Vallahi Volkan bugün şoförlüğüne diyeceğim yok dostum senin. <laughs>
Ha, kaldı. <laughs> Burada kaldı.
Ciddi misin?
Evet.
Lanet olsun dostum, arabamız burada kaldı. Bekle seni kurtaracağım.
<laughs> Kayıyor ya. Lastikte kışlık takmadık ya.
Kışlıklar arkadaşlar para yok pul yok, ne yapacak? Kışlıklar takamadı garibim. Geç.
Arkaya bindi.
Tamam düzeltirsin oradan artık. Lan niye iniyorsun içinden?
Ben arabadan attı.
Vallahi mi araba kullanılmaz mı gözüküyor acaba? Dur bekle. Bekle bekle bekle. Şimdi din.
Bilmez ki. Sen de yandan bırak beni gideriz şuradan.
Arkadaşlar Tempra şimdiden masrafa girdi. Hayırlı işler. Kaza yaptık. Gel, gel Volkan, gel canım gel. Polis geliyor bak, çabuk gel yalnız. Arkadaşlar lanet olsun ya. Ulan işlerimiz hiç ballı gitmiyor ya. Biz bunu böyle planlamamıştık. Neyse. <laughs> Değerli dostlar, şimdi bir meşhur bir abimiz var. Mahmut ağamız var. Kendisi tam bir esnaf. Lester'ı arasam iyi olacak. Ve arkadaşlar bize iş verecek muhtemelen. Vallahi polis geldi, araba çarptı, bir şeyler oldu. Hadi oğlum. Hadi Lester aç.
Hey, what's going on?
Oğlum bunlar bana sıkıyor.
No problem.
Oha, motorcu da bile ezdi.
I'll get him off your back.
Binebildin mi Volkan? Volkan.
Trollediler.
Trollediler evet. Bin yavrum, bin oğlum.
Ben
Bin, bin lan buraya bin. Gitme bir yere.
Tepra'mı kurtarayım mı?
Neyi?
Tepra'yı kurtarayım mı?
Gel gel, Tempra kurtulmaz artık gel. Zaten oradan işimiz yok. Arkadaşlar bu araçla bir gidelim bakalım Mahmut abi bizden ne istiyormuş. Oğlum bu adam da çok pintar. Hem para yaz verir hem de dandik işler verir bize, biliyor musun Volkan?
Evet ya.
Aa, bilmiyorum nasıl olacaksa. İşimiz zor. O ne? Volkan, düşündüğüm şey sen de düşünüyor musun?
Evet. Bu ne? Aa, Adana şey çıktı, Anadolu.
Arkadaşlar bu bir görmüş olduğunuz Anadolu ve Mahmut abi bizden yapma ya.
Aha geliyor Mahmut ha. Geliyor geliyor. Aha işte.
Geliyor mu?
Bak ya bekle.
Ağam bu ne iş ya? Yani bunu yapmak zorunda mıyız?
Bakmıyor. Hı? Hani Recep İvedik'e benziyor Mahmut abi.
Aa, işim var diyor Volkan, işi varmış abi adam bir an önce diyor size ilgilenemedi, işim var diyor.
Baksana.
Gidin satın şunları diyor. Gel Volkan.
Bak, bak, bak adam pipo içiyor. Adamlara da oradan kontrol ediyor bir yandan.
Arkadaşlar şimdi acil bir şekilde,
Oo. Yan veriyor vallahi.
çok acil, bu motor yapılı canım, adam motor yaptırmış Mahmut ağa.
Allah Allah. Domates domates.
<laughs>
Yolda tutmuyor ki araba. Hayır. <laughs>
Dur ben bunu buradan çıkaracağım hacı. Yavaş da olsa.
Evet, havuç mavuç da varmış.
Ha?
Havuç da koymuş herhalde.
Tabi biliyorsunuz malum kış ayları geldi. Portakal, mandalina. Kaç lira kilosu Volkan? Mandalina ne diyorsun?
2 lira.
2 lira. <laughs> İyiymiş.
Hı.
Ulan biraz indirim yapar insan. 2 lira. <laughs> Direkt yapıştırıyor arkadaşlar.
<laughs>
Volkan çarp etmiyor.
Şimdi bu iki garip adam maalesef serimizin başları olduğu için evet
Muz, muzun kilosu da 3 kilo 10 lira muzda.
3 kilo lira. İyi.
Evet.
1 kilo alacak olsa 3,5 lira mı?
1 kilo yok.
1 kilo yok, <laughs> o da iyiymiş. Alıyorsan 3 kilo kardeşim.
<laughs> İşime geliyorsa.
Arkadaşlar aşağıda bir yerde bir köyümüz olması lazım. Orada satmamız gerekiyordu normalde. Oğlum bu araba atacak diye çok korkuyorum kendine ya. Gidemiyor ki garibim.
El fren çektim belki düzelir.
Sen Tempra'yı pert ettin bu arada. Pert ustası. Aha ilk defa kuru bir zemin. Oh be. Özlemişik vallahi şu zemini özlemişik ya. Müzik keyif
Egzozlar da egzoz da patlamış herhalde ya.
Vallahi egzoz çatı çatı. <laughs> Bayağı garip garip sesler çıkarıyor. Şimdi kardeşler gidiyoruz ama bakalım ben birazdan Volkan'a bağıttıracağım. Bakalım bizim domates, biber, patlıcan veyahut mandalina, portakal satabilecek mi? Volkan nereden gireceğimizi hatırlıyor musun?
İleriden ya.
Emin misin?
Sağdan olması lazım.
Vallahi ben de şura gibi hatırlıyorum ama. Oha, oha, oha.
Hayır hayır.
Arkadaşlar adrenalin dolu bir <laughs> dönüş yaptık. O bize gömer ha, o da duramaz şimdi, izle.
Evet, kesici var ha.
Arkadaşlar ortalık çok karlı, acayip zor. Aracı kullanması cidden çok zor olmuş. Vallahi Volkan şurada böyle satalım o zaman ya. Buradan belki insan geçer. Aslında elbiseci vardı, hatırladın mı?
İleride dur bakalım.
Vallahi ben öyle hatırlıyorum sanki. Bir mağaza vardı da. Şu sepetin olduğu yerde aynen.
Berber var.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bence biz burada satalım ya. Ben inanıyorum satılır. Volkancığım bekliyoruz o performanslarını.
Tamam.
Hadi bakalım. Bağır.
Ne diyeceğim?
Portakal 1 lira.
Domates domates.
Domates. <laughs> Domates. Sat oğlum.
Baba baba. Bana yumruk atamazsın sen.
Lan vurma bana, her zaman bunu yapıyorsun.
Sen bana yumruk atamazsın.
Vurma seni pislik.
<laughs> Ay gel buraya gel.
Tamam neyse bırak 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 bırak. Bırak. Domates. Domates.
Domates.
Hadi var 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 var.
Domates, portakal gel gel gel. 1 lira 2 lira 1 lira 2 lira.
<laughs> Arkadaşlar bir miktar sattık gibi de bence var ya Volkan, biz biraz hile yapalım dostum. Biz bunu böyle eritemeyeceğiz sanki gibi geliyor bana. Oha arabanın dönüşe bak ya. Hiç tutmuyor yolu. Vallahi arkadaşlar bizim hızlı düşündüğümüz projeler muhtemelen aksayacak. <laughs> Yetiştiremeyeceğiz. Araba hiç gitmiyor yani. Saatimiz olmuş 12. Şimdi buradan bir miktar 1-2 sattığımızı varsayıyoruz.
Kaza.
<laughs> Hop iyi yırttım.
Yarım kalsın.
Burada bir sebzeci var sanki, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet, ilerideydi o.
Benzinliğe gidecek. 10 liran var mı Volkan?
10 lira mı?
He.
Ne yapacağım?
Şuna gazalak.
He, var var.
<laughs> Tüpü bitti hayvanın.
GPS kapat.
Ulan Mahmut Ağa da biz hep bunu yapıyor var ya. İnşallah iş sonunda iyi para kazanırız da. Sebzeciler yoksa kapatmışlar mı oğlum kış geldi diye lan.
Adam gitti herhalde ya.
Ben göremedim vallahi arkadaşlar. Biraz hileye kaçacağız. Topluca okutacağız şeylere. Sebzecilere. Umarım burada sebzeci falan vardır. Ben hiç daha göremedim. Sen görebildin mi?
Yok. Yavaş. Ya şuna lastik alak ya.
Vallahi 131 de kayıyor ha. <gasps> Şerefsiz.
Hayır hayır.
Şerefsiz. 131. Oğlum buradan hayır da düştük, nasıl çıkacağım onu düşünüyorum. Hadi lan yer lan.
Kaç çıkar yandan.
Çaprazdan vurursak yer lan.
Yanlamasın. Yan yan yer. Oo, deli gibi geliyor lan.
Var ya millet duramaz ha. Deneyelim mi?
<laughs> Benim.
Millet durabiliyor mu acaba? Gömdün dayı, ne yaptın ya? Neyse ki sıkıntı yok.
Ha ilerideydi zepseci.
Oğlum araba tekliyor ya. Araba tekleyip duruyor, gitmiyor ha. Bak gaz bitecek ha. Volkan. Kanki biraz iter misin şu arabayı benzinliğe kadar? Oğlum yemiyor bu. <laughs> Allah Allah. Dur ben de sana yardım ederim.
Haydi.
Gaz tam içinden mi yapayım? Hadi ben iteyim de sen git bari. Dur. Yapıştır.
Heh.
Hadi. Almıyor mu?
Aha vurdurdu tamam.
Hah tamam çalıştı. Arkadaşlar ittirerek çalışıyoruz maalesef. Yaktığımız alacı 10 lira. Bu 10 lirayı da Mahmut Ağa'dan alacağım ha.
Ha tüp buraymış.
Aleyna Tilki geçiyor. Wow, sen Aleyna Tilki olmalısın. Aldın mı tüpü?
Oldu ya, 10 lira al çek. Tamam aldım.
10 liralık çek. <laughs> O da iyiymiş. Çekti çekti yavrum, merak etme sen.
Araba gelmiyor değil mi?
Yok yok serbest, devam et. Arkadaşlar aramızda kalsın, şeyin şoförlüğünü hiç sevmiyorum. Volkan falan demiş. <laughs> Bu da neymiş? Dinner. Akşama konser mi varmış?
Evet. Öyle diyorlar. Ya zebzeci nerede burada ya?
He, tamam o zaman.
Kapatmış mı?
Valla kapattı herhalde. Yapıştır bakalım. Arkadaşlar bugün ilk görevimizde.
Aha burada.
Evet.
Dayı kaç tane alıyorum burada?
Volkan sola doğru dön. Sola doğru dön dostum. Tam sola doğru dön. Hah tamam, dur dur fazla gitme. Tam sollu şimdi. Geri geri gel. Tam sağa da olabilir, pardon.
Çekil de ezilme.
Dayı topluca verek sana. Hiç sorun değil. Direkt pazar tarla mal yani.
Yeni çıktı.
Çok güzel. Tarladan taze taze.
Şunları bir sil ya. Üstüne hep kar tutmuş ya meyveleri. Bir sil ya.
Silsene be adam.
Ne demek silmiyor? Pardon kanka.
Hani?
Elim demire vurdum. <laughs> Elim acıdı. Aha.
Oo.
Çekil çekil. Vurma vurma vurma. Geri gel. Bizi kovalasın. Geri çekil geri çekil. Vurma vurma vurma.
Ha, tokat yedim.
Tokat. <laughs> Vur şuna, patlat bir tane. Dayın yaşlı bir şeydi, gençleşti şerefsizim.
<laughs>
<laughs> Tamam fazla vurma, bir tane vur. Fazla öldüreceğim. Ya fazla vurma diyor ya.
Adama selam veriyorum bir yandan.
Bin şuna bin. Tamam sattık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi malımızın tamamını sattık. Çalışmıyor yalnız. İttirirsen biraz sevinirim.
Vurdur vurdur. İkiye dak vurdur. Bire dak da. Lamba da patlamış zaten. Hayır.
Of yanladım, şekil yaptım. Değerli kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi
Al al meyve suyu iç. Meyve suyu iç bari.
yani kazancımız şu an için güzel. Bayağı bir kasa Anadolu'da mal sattık görmüş olduğunuz gibi. Yapıştırıp gidiyoruz şimdi. Şurada mıydı lan? Volkan.
Hı hı.
Kestirmeden gidelim bari, adamın malını bırakak. Aha silah mı çekti? Ne? Kimlik mi gösteriyor? Ne yapıyor?
Telefonu çıkar diyor.
Allah Allah. Hayırdır oğlum sen? Mahmut Han'ın arabasını bırakmaya geldik arkadaş. O kadar basit. Bizim o çaldığımız araba burada durmuyor değil mi? Neyse yürüyeceğiz artık. Tempra'mız da arkadaşlar bu bölümde maalesef mahvoldu.
Benim arabaya
Biz öyle plan kurmuyorduk ama maalesef.
kurtarırız ya.
Öyle şeyler oldu. Aslında Volkan diğer bölüme atmayak değil mi ya? Arkadaşlar bu Los Santos'un özellikle yaşadığımız bölge, üst bölgenin çok kaliteli bir adamı var. Kim o Murat biliyor musun Volkan?
Kim?
Marangoz.
Hayri.
Marangoz Hayri abi var arkadaşlar. Evet, Marangoz Hayri var. Marangoz Hayri
Beş. Ben Tempra'yı çıkartacağım şuradan ya bir arabaya.
bizim işin bir iş bulmuş.
Hala.
Vallahi sen tempra pert olmuş, çıkacak gibi değil dostum be.
Bir halat atarım başka bir araba.
Tempra'yı Volkan çıkarsın arkadaşlar. Biz de o zaman olmadı. Evet değerli dostlar, deminki Volkan'ın yoğun mücadelesinden sonra Tempra'yı kurtardık. Ve şimdi de arkadaşlar bu Mahmut Ağa'nın vermiş olduğu domates, biber, patlıcan satma işinden sonra arkadaşlar bir Hayri abimiz var. Marangoz Hayri abi. O adamdan da görev almaya geliyoruz şu an. Volkan nereye gidiyor? Ha doğru, pardon, tamam.
Hayri'nin mekana gidiyor.
Ha, Hayri diye konuşma oğlum. Marangoz Hayri abi diyeceksin. Neymiş?
<laughs> Marangoz. Hayır abi.
<laughs> Adam büyük adam ona göre.
Hayır.
Bizim karnımız da öyle iş veriyor bize adam o kadar.
Ya siz ne örüyorsunuz lan bu soğukta lan?
Arkadaşlar. Valla donla geziyor adamlar.
Gel bırakayım, atla da bırakayım haydi. Gel kız.
Bak fantezi yapıyor.
Oğlum millete salça olmazsan sevinirim. <laughs> Hadi.
<laughs>
Çabuk gelin dedi Hayri abi. Arkadaşlar akşama konser varmış. Biz ne yapacağız hiç bilmiyorum ama niye bizi çağırdı anlamadım. Akşam konserde kopacağız herhalde, bilmiyorum.
Ha şu mu Hayri abi de?
Hayri abi o da olabilir, ofiste de olabilir. Gel ofisine çıkalım gel.
Bence bu herhalde. Dur bakayım. Çift sigara içtiğinden belli. Hayır abi biz geldik. Bu iş herhalde ya.
Merhaba Hayri abi. Abi şimdi şöyle bir durum var bizim.
Nerede?
Çağırmışın geldik. Ha, ofise gidiyoruz. Anahtar alıyoruz. Ses sistemi mi götüreceğiz abi? Volkan. Oğlum çaktırma, boku yedik. Eşek gibi çalışacak bize.
<laughs>
Ses sistemi taşıyacakmışız. Tamam abi, ne demek? İşin kötüsü mü olur abi? Gelince paramızı alırız. Tamam abi, oldu, görüşürüz.
Ben arabamı şu yanaştırayım da bir.
Gel kanki.
Yolun ortasında kalmasın araba, yanaştırak da.
Arabanı yanaştır. Arkadaşlar normalde işte Hayri abinin ofisi burası. Kendisi marangoz görünümlü mafya. Yani marangoz zannedebilirsin ama değil aslında. Atla yavrum. Araba, ooo, gördün mü Volkan arabada ne yazıyor? Arkadaşlar şöyle yakından inceleyelim isterseniz. Bakın aracımız Foro ses ışık sahne.
Oraya gelmiş mi yazıyor?
Gördüğünüz gibi konser malzemesi var arkada. Onu götüreceğiz. Çekirsen sen. Aa.
Niye öldürdün ya?
Ya vallahi ben normal vurayım dedim. Sen direkt orada. Neyse ben seni almaya gelirim kanka, ayıp ediyorsun.
Ya bırak ya. Enseme yumruk attı adam.
Enseme <laughs> ne yaptım?
Silahla vur. Silahla vuruyor bir de.
Ensene sumsuğu koydum. Çabuk konser varmış oğlum, hadi yetişeceğiz daha. Hadi aşağıdan al sür de bak. Gör nasıl kayıyor mu kaymıyor mu bak bakalım. Aşağıda alırım. Yapıştır. Nasıl çok kayıyor mu bak bakayım.
Fren çekince belli olur.
O kadar efen çekmeyeceksin de Allah Allah. <laughs> Efen çekince belli olur diyor. Düdüğe bak lan.
<laughs>
Dostum lanet olsun, düzgün kullan şu arabayı.
Uzunları da alalım da. Ama kış.
Evet önden de arkadaşlar aracın şöyle bir özelliği var. Sisler de yanıyor bakın görmüş olduğunuz gibi. Ve küçük bir hatırlatma. Bu mod için Ahmet Cengiz Special veya Ahmet Cengiz Özel. Special, özel, özel, special.
<laughs>
Kardeşime buradan saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Canım kardeşim sağ olsun bu arabayı bizler için, bizim serimiz için bu şekilde dizayn etti. Ve şu an konser malzemesi için şey yapacağız. Atla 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 Johnny. Vurun, vurun. İyi değil mi ama kullanımı? Ben sevdim. Diğerlerine göre az kayıyor sanki.
Güzel güzel. Hmm.
Biliyorsunuz arkadaşlar ya. Biz de böyle. Biz de her gün böyle aga. İşlerle geçiyor. Çalış, git, gel falan. Ama bir gün paranın götüne vuracağız değil mi Volkan?
Evet. Lüks arabalardan biz de alacağız.
Sesin mikrofon tam gelmiyor herhalde sesin.
Lüks arabalardan alacağız biz de diyorum. Şunu ez işi motorcu ya.
Ha, bir gün biz de iyi arabalara bineceğiz diyorsun yani.
Evet.
Şimdi nereden girecektik bak bakalım. Şurada burası şöyle 380 yapayım bir tane.
Ha ileride.
Hop.
Hani kaymıyordu?
Yok bilerek atmak için yaptım da istediğim hareketi yapalım.
He.
180 yapacağım. Buradan mı giriyoruz?
Evet.
Bura mıydı, emin misin?
Yok yok, ha şuradan gireceğiz, şuradan. Sağdan.
Oo, güvenliğe diyek. Güvenlik yok. Abi biz ses malzemesi getirdik. Konser varmış akşam. Ulan millet manyak lan.
Soldan.
Bu akşam da konser mi gelir?
Soldan. Karı kutluyorlar.
Evet.
<clears throat>
Arkadaşlar biraz üzerine kar yağdığı için fazla belli olmuyor ama burada bakın hoparlör falan da var. Volkan belimizi ağacak oğlum, ses sistemini indir kaldır. Neyse. Atla bakalım. Hadi bakalım şunu beraber kaldırak gel. Kaldır. Kaldır. <laughs> Kaldır. Kaldır. <laughs> Kaldırsana lan. Lan daha kaç.
Gel buraya gel.
O nasıl bir <laughs> dönerken vurdu lan? <laughs> Ayağa kaydı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ses sistemini indirmekle geçiyor bizim işimiz. Karın da tadını çıkarıyoruz. Bu bölümde bu kadar. İnşallah biraz paramız birikti. Belki bakarsınız bir sonraki bölüme biraz daha araba al satına falan gireriz. Sizlerden tekrardan bu seriyi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum ve deli gibi like istiyoruz değil mi Volkan?
Evet. Like patlaması.
Değerli dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<clears throat>
Volkan da beni öldürsün bari, içinde kalmasın. Öldürsene lan. Öldür lan. Lan öldür lan.
Öldüreceğim. De.
Öldür lan. Öldür lan.
Silah sıkayım mı?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalında takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.